Eyvah.
Hadi arkadaşlar, herkesi arayın.
Gel böyle, geç. Otur şuraya.
Kimlikleri çıkar. Ver kimlikleri.
Otur.
Hadi.
Ne oluyor ya?
Sen gel böyle.
Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşım hadi sen de.
Arkadaşım ben de polisim. Sakin ol sen.
Amirim hap bulduk. Gel buraya.
Polis olman bir şeyi değiştirmez. Kalk sen de hadi kalk.
Ne alakası var ya?
Kalk lan kalk.
Kalk.
Lan bırak. Bırak.
Kalk hadi.
Sus. Sus sen.
Bırak lan. Bırak.
Bırak. Bırak. Bırak çekil. Bırak. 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 Şöyle. Ne yapıyorsunuz?
Tak kelepçeyi tak.
Hayır.
Tak.
Kadir.
Lan.
Kalk.
Rahat dur.
Lan. Geberteceğim lan hepinizi.
Hadi yürü.
Geberteceğim.
Geç.
Estağfirullah.
Selamun aleyküm hocam.
Aleyküm selam Kenan. Gel otur. Bir avuç aymaz yoluma çıkmış, sen buradan geçemezsin. Senin itikatine dur diyeceğiz diyorlar.
Onlar sizin kudretinizi bilmez hocam.
Bunlar cahil değil Kenan. Cahile cahil dersin geçersin. Bunlar dost gibi görünen düşman. Zaten birini sürdürdüm. Benim kapıma şer getirmek neymiş anladılar.
Ben ne yapayım?
Sen gözlerini dik onlara. Başka da bir yere bakma.
Bunlar kolay kolay akıllanmaz hocam. Zehir gibiler. Herkese saldırıyorlar.
Zehir olan zahiri ise sen onlardan gözünü ayırma.
Hiç merak etmeyin hocam. Hocam.
Allah'a emanet.
Allah razı olsun.
Kenan Başkomiser sen misin?
Benim. Sen kimsin?
Ben Asayiş Özel Ekip'ten Hakan Çınar. Kadir'den ne istiyorsunuz? Ne işi var adli tıpta?
Sen önce bir kendine gel. Üstünle konuştuğunu unutma. Durduk yere mi aldık sanıyorsun? Hem uyuşturucu kullanıyor hem de polise mukavemet. Daha ne olsun?
Dalga mı geçiyorsunuz? Kadir yapmaz öyle bir şey.
Çok güveniyorsunuz arkadaşınıza da halini görseydiniz keşke. Hepimize saldırdı, bağırdı, çağırdı, delirdi resmen. Tam müptezel hareketleri.
Bak çok ileri gidiyorsun ha. Bizim adamımıza müptezel falan diyemezsin.
Asıl sen çok horozlanıyorsun. Haddini bil komiser.
Bırak ya, tamam sakin ol. Tamam sakin ol Hakan.
Tamam bırak, boş ver.
İşlemleri tamamlandı başkomiserim.
Alın hepsini minibüse, çıkarmayın kelepçeleri.
Kadir, iyi misin canım sen?
Ne oluyor anlamıyorum. Bana niye test yaptılar?
Saçmalık bunlar kardeşim ya. Korkma, biz arkandayız.
Saçmalık falan ayıp oluyor yalnız. Yürüyün çocuklar.
Sen daha ayıp görmemişsin. Ama o ayıbı biz sana göstereceğiz. Hiç merak etme sen.
Tabii tabii. Hadi arkadaşlar.
Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor ya? Resmen komplo.
Pişman olacaklar. Hiç merak etme.
Kim bu?
Tanışamadık seninle komiserim. Kenan komiser ben, narkotikten.
Ay.
Hayırdır Kenan? Bir şey mi vardı? Ne zamandır uğramıyordun ne güzel.
Arkadaşın tayini gelmiş de bir tebrik edeyim dedim.
Senin nereden haberin oldu?
Ee, biz biliriz birbirimizi.
Siz kimsiniz peki yani, hayırdır?
Hayır tabii komiserim, ben de onu diyorum. Hatırı yüksek, ayrı hasenatı yüksek insanlar üzmeye, rahatsız etmeye gelmez değil mi? Sonra böyle canınız sıkılır işte.
Sait'ten mi bahsediyorsun sen ya? Şu hoca bozuntusundan.
Lafınızı bilmezseniz daha başınıza gelecekler var arkadaşlar. Aman diyeyim.
Gel buraya. Dur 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 dur. Sen kimin adamısın lan? Kime neyin artistini yapıyorsun lan?
Ayıp oluyor bak, daha tanışmıyoruz seninle.
Neyini tanıyacağım lan? Ha? Neyini tanıyacağım lan? Defol lan git. Hocanın da seni de. <clears throat> Gel.
Abi bırak, uğraşma bununla ya. Değmez.
Uğraşmadık diye bu hale geldi bunlar.
İlerleyin.
Geldiler.
Kadir, ne oluyor kardeşim, ne bu kelepçe? Bana sorma, bunlara sor.
Hayırdır, ne yapıyorsunuz siz ya?
Götürün bunları hadi.
İtme lan!
Kadir merak etme, halledeceğiz.
Arkadaşınız şaibeli bir mekanda şaibeli kişilerle birlikte yakalandı. Polis olması bir şey değiştirmez. Siz de kiminle konuştuğunuza dikkat edin. Karşınızda başkomiser var.
Sen kimi karşına aldığının farkında mısın peki?
Mesele rütbe yani. Biz de Rıza müdür çağıralım bakalım kimin borusu ötüyor.
Beyler, geri basın yoksa kötü olacak.
Sen kimsin lan? Ne olacaksa olsun gel!
Emre, Emre dur Emre.
Gel!
Emre!
Ayrılın! Ayrıl!
Emre!
Gel!
Olur lan!
Bak kötü olacak dedim ha.
Hayırdır?
Ya!
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Kaşınma, yürü hadi. Yürü!
Ne yaparsın lan?
Tamam.
Sakin ol arkadaşım, sakin ol.
Ayrılın!
Emre dur.
Tamam tamam.
Dur dur sakin
Tamam hadi. Hadi hadi işinize bakın. Hadi hadi arkadaşlar hadi. Hadi.
Nerede sizin abileriniz, büyükleriniz? Neredeler? Çıksınlar bir karşıma.
Kabadayı mısın lan sen? Kendine gel.
Ne oluyor lan?
Siz bizim hocamızı düzmece delille nasıl tutuyorsunuz? Nasıl alıyorsunuz? Neyin hesabındasınız lan siz?
Oğlum bak ağzını topla. Hesap mesap yok. Tacizci oğlum senin hocan. Tacizci.
Yalan, hepsi iftira.
Adamın kendi itirafı var, kendi. Sen neyi savunuyorsun? Bir de geçmiş burada karşımıza. Bas git hadi.
Bozarım ben bu işi bak. Vallahi da kötü olur, billahi da kötü olur hepiniz için.
Biz her gün senin sesini duymak zorunda mıyız lan?
Sait hocasını aldık diye delirmiş abi.
Öyle iftirayla susturamazsın bizi. Hepinizden hesabını soracağız.
Ulan kimin mekanında kime posta koyuyorsun lan sen? Ya yürüyün lan bırak, yürüyün! Hadi!
Hadi!
Yürüyün, Çek!
Yürü abi, yürü.
Çek! Defolun gidin buradan be. Hocanıza da size de. Yeter be!
Tamam arkadaşlar, tamam. Arzu sen de geç
Öf. Siz de burası. Ben aşağıdayım. Sokmayın kimseyi buraya.
Tamam abi.
Yol geçen hadi gibi.
Tamam abi. Tamam arkadaşlar, oturun.
Bırak! Yürü lan, yürü. Yürü.
Bırak.
Rahat dur lan. Ne yapıyorsun lan? Gel lan böyle. Kalk lan kalk.
Ne oluyor burada?
kalk. Ne yapıyorsun? Elini kırarım lan senin. Elini kırarım. O çocuğa dokunmayacaksın.
Kendinize gelin. Ne yapıyorsunuz?
Hadi yürü.
Kadir'e dokunanı yakarım.
Tamam beyler, sakin olun.
Gel.
Doğruca nezarethaneye alın arkadaşı. Gerginliğe gerek yok. Siz de bize verin arkadaşınızı. Yoksa usulsüzlük olur müdürüm.
Tamam, sorun yok. Mevzu büyümesin.
Halledeceğiz işini, merak etme Kadir.
Yürü.
Çok ileri gittiniz Kenan. Bunun size bir dönüşü olacak, haberiniz olsun.
İstesek daha ileri gideriz. İstesek ekibinizdeki herkesi teste sokarız. Gerekirse kan alırız.
Biz de biliriz bu kan almayı, biliyor musun? Önce de senden başlarım. ha.
Sakin baba.
Her neyse. Hadi Füsun.
Dertleri ne bunların ya?
Ben çok bilendim bunlara. Bir şey yapalım.
Merak etmeyin. Yakında hesaplaşacağız bunlarla.
Müdürünüz nerede sizin?
Ne oluyor ya?
Yine mi sen lan? Ne oluyor yine?
Müdürünüz nerede dedim.
Lan oğlum sen kimsin lan? Kimsin?
Ya sen niye bağırıyorsun?
Arda,
Ne bağırıyor ya?
Sen neyin artistini yapıyorsun ya?
Asıl siz kimsiniz arkamdan iş çeviriyorsunuz?
Lan ne diyorsun
Gel ben
Dur, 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 dur.
Ya, ya şimdi...
Emre!
Derdin neyse hemen söyle. on beş saniyem var.
Hala Sait Hoca'nın peşindeymişsiniz. Benim kapattığım dosyayı tekrar açmışsınız.
Ee?
Bir de taciz ediyormuşsunuz hocayı. Kime sordunuz da kafanıza göre iş yapıyorsunuz?
Sana mı soracağım lan? Sana mı soracağız? Ulan sana mı soracağız ha? Ha? Kalk şimdi konuş.
Oh.
Konuş!
Ne oluyor burada? Ne bu gürültü?
Kendi geldi kaşındı baba. Ben de kaşıdım.
Siz görürsünüz. Hepinize göstereceğim.
Hayır.
Defol git.
Defol git.
Gördük, herkesi gördük bugün. Kim neymiş, nasılmış gördük.
Ne diyorsun oğlum, ne gördün ya?
Çizdim lan, herkesin üstünü çizdim. Bugünü unutmayın bugünü.
Ee, saçmalama artık ya.
Dur şurada, dur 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 dur. Dur ineceğim, dur.
Nereye ineceksin ya? Eve bırakıyorum oğlum işte. Islanma yağmurda.
Ya istemez. Ya hiç umurumda değil ya. Dur şurada dur. Çok da umurumdaydı lan, dursana. Dur. Lan dursana.
Al. Al durdum al. Al. Nereye lan? Nereye? İçki alacaksın değil mi?
Sana ne be, sana ne? Bıraktın hadi devam et.
Lan yeter artık. İçme lan içme.
Ne karışıyorsun? Anam mısın babam mısın be? Gidin başımdan.
Oğlum ayakta duracak halin yok. Hadi, hadi gel gidelim hadi hadi gel. Ne istiyorsan alacağım aslanım benim.
Ya bırak bırak.
Gel aslanım alacağım.
Ya bırak.
Gel ben alacağım sana ne istiyorsan.
Ya gitsene sen, bir rahat bırak, gitme.
Ya!
Bırak.
<laughs> Mesut! Mesut ne yapıyorsun?
Karışma bana. Kimsin? Ben tanımıyorum seni. Ben tanıyor muyum seni? Tanıyor muyum ben seni? Ha?
Kendine gel.
Ben tanıyor muyum ben seni?
Kendine gel oğlum dur dur. Dur kendine gel.
Tanımıyorum ben. Bir bırakmadınız lan. Bir bırakmadınız, amiriyle müdürüyle hepiniz üstüme geldiniz. O çaylakları üstüme sürdünüz. Ah! Öldürdü oğlum. Oğlumu öldürdü benim.
Oğlum. Oğlum Derman'a mı sıkacaktın? Derman'a mı sıkacaktın? Derman'a mı?
Öldürdü. Oğlumu öldürdü. Oğlum öldürdü. Oğlum öldürdü.
Delirdim oğlum sen. Delirdim ha. Delirdim ben.
Oğlum. Neden geçtiniz önüme? O gece niye bırakmadın geberteyim o hayvanı? Niye lan niye?
Ah! Ah, ah, lan, lan ne işi vardı oğlum orada? Lan görevli miydin oğlum? Değildin. Kime ne anlatırdık, manyak mısın sen? Ha, kime ne anlatırdık?
Başka zaman ne anlattık ha? Ha? Ne anlattık? Kızın öldü dediler üç gün önce sana. Sen o adamları vursaydın benim sesim çıkar mıydı? Ha çıkar mıydı ha? Çıkmazdı Hüsnü Çoban. Ha? Ama sen o gün ezdin beni. Ezdin beni. Ha? Ha? Sen o gün ezdin beni, ezdin. Ha?
Ben ne yaptıysam senin için yaptım hayvan. Senin için yaptım. Anlamadın. Hiçbir b***tan anladığın yok. Halimize bak, şu halimize bak be gerizekalı.
Ah!
Aa!
Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun Hüsnü. Hüsnü Çoban. Sana yazıklar olsun Hüsnü Çoban. Biz seninle beraber yürüdük Hüsnü Çoban. Beraber öldük, beraber dirildik. Ölülerimizi beraber gömdük. Ah, sen nasıl kardeşsin lan?
Bitti oğlum, bitti.
Ah, sen nasıl kardeşsin?
Kardeş kardeş yok.
Ah, ah, ah.
Kendi kendine geber. Tanımıyorum seni, geber. Ne halin varsa.
Kimle takıştın?
Orası bende kalsın baba. Bitti gitti işte.
Yanlarına mı kalsın kardeşim? Olur mu öyle şey? En azından nerede olduğunu söyle. Kamera falan baksın çocuklar.
Boş ver ya. Uzatmanın alemi yok usta.
Asıl uzatan sensin. Bir soru sordum, adam akıllı cevap ver bana. Nişanlının yanında da gerilmeyelim değil mi ha? Kim yaptı bunu?
Mesut'la kavga ettik.
Ne?
Mesut mu?
Maalesef.
Adamınıza kefil misiniz?
Yani bunu sormaya bile gerek yok Rıza Baba, değil mi?
Baba Allah aşkına ya.
Çok naziksiniz, sağ olun. Ancak benim herhangi bir kanaatim yok savcım. Deliller, ifadeler, varsa başka şüpheliler, bir soruşturmanın nasıl ilerleyeceği bellidir. Ayrıca ben Kimseye kefil olmam. Karar sizindir. Evet. Kolay gelsin size.
Rıza baba, intikam mı alıyorsun? Ne yapıyorsun?
Komiserim, komiserim lütfen.
Rıza baba.
Ee, Mesut komiserle ilgili bir karar verdiniz sanırım.
Evet. Siz bu kararı kendisine ve yakınlarına anlatırsınız.
Tabii ki savcım. Savcı kararını verdi.
Ee, ne dedi?
Takipsizlik vermiş. Mesut mahkemeye bile çıkmayacak.
Aa, aman iyi. He?
Yalnız şimdilik göreve devam edemeyecek. Geçici bir süreliğine açığa alınmasını istedi savcı.
Hayırdır?
Estağfurullah. Hayır da şer de senden.
Ne saçmalıyorsun sen?
Zor mu geldi? İki kelime be. Allah'ın belası iki laf çıkmadı mı ağzından? Mesut yapmaz diyemedim mi savcıya?
Ne diyeceğimi sana mı soracağım?
Ya bırak! Beni sana soruyorlar, sana, Rıza babaya. Beni kendi babamdan çok bilen adama soruyorlar. İnsan düşmanını satmaz be orada. Uyuşturucu kim, ben kim? Mesut yapmaz diyemedin mi?
Çık dışarı.
Bana cevap vereceksin.
Çık dedim sana dışarı, çık!
Neyin intikamını alıyorsun ya? Neyin?
Ne intikamı? Lafını bil ulan.
Sen de beni bil. Evlatlık ettik kaç sene. Sevdik, saydık, kapından ayrılmadık. Öldük, dirildik, gene sana geldik. Sen ne ara böyle kötü oldun? Sen bizi ne zaman gözden çıkardın? Sen bizi ne zaman yetim bıraktın? Cevap ver bana.
Bak, seni meslekten attırırım. Topla ağzını.
Atarsan at be.
Ulan biz...
Açı aldılar zaten. Basar giderim umurumda mı? Bizi ne hale getirdin? Bu saatten sonra benim umurumda mı?
Baba, baba.
Ulan sen...
Mesut, Mesut ne yapıyorsun ya?
Sakin.
Usta, usta, usta gel böyle. Usta, usta, usta gel böyle.
Rezil olduk. Kesin şu bağırmayı Allah aşkına.
Ya ne sesi, bırak be.
Lan bırak, bırak beni.
Rıza baba biletimizi kesmiş bizim.
Oğlum hallolacak hepsi, gel şöyle.
Evet Mesut.
Ya bırak ya, olmasın be.
Ya Mesut!
Kimse olmasın arkamızda, başımızda baba da olmasın.
Mesut gözünü seveyim ya yangına körükle gidiyorsun.
Ya yanarsa yansın be. Öf, bak, bak ama unutma.
Ya Mesut!
Baba tamam.
Sakın unutma. Sen bu dünyadan göçüp giderken arkandan bakan son adam yine ben olacağım. Bu adam yerine koymadığın Mesut olacak. En son ben göreceğim yine seni. Yaz buraya.
Çık dışarı hadi. Çık çık.
Usta gel. Sus, sus usta gel.
Mesut, Mesut hadi Mesut.
Ya götür şunu usta ya. Baba sakin ne olursun.